Batı Afrika'daki militan grupların varlığının Mali gibi daha önce etkilenmemiş bölgelere yayılması Amerikan ordusunun Deniz Piyade Birliği'nin Afrikalı komandoları eğittiği programların başlamasına neden oldu. Amerika ayrıca insansız hava araçlarının üssü olan Nijer gibi silahsız bölgelerde istihbarat, izleme ve keşif çalışmalarına hız verdi. Bu çalışmalar Amerika'nın büyük bir personel varlığı olmaksızın bölgeye güvenlik yardımı sağlama planının bir parçası. Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral David Rodriguez, Amerika'nın Almanya'daki Afrika Komutanlığı Başkanı. Rodriguez, Amerika'nın sesine Amerikan ordusunun bu kıtadaki varlığını korumasının önemini anlattı.
The history of the African nations and the colonialism and all those things
Afrika ülkelerinin tarihi, sömürgecilik ve diğer etmenlere bakarsak orada neden askeri birlik olarak yer almamamız gerektiğini anlarız.
point to the reasons why we should not go in there in force American Just use a small footprint with creative and innovative solutions to get high payoff from a small number of people, as well as come in for short periods of time to do exercise.
Amerikan askeri varlığını düşük düzeyde tutarak yaratıcı çözümlerle yüksek etki sağlayacak stratejiler geliştirmeliyiz. Az insan kullanarak kısa süreli tatbikatlar ve operasyonlarla bu kapasiteyi oluşturmalıyız.
2008 yılında hayata geçirilen AFRICOM'un ilk başlarda odağında tarım alanlarında haşeratla mücadele gibi sivil kalkınma projeleriyle köylülere ulaşmak vardı. Ancak uzmanlara göre bu yaklaşım Amerikan kuvvetlerinin Afrika'da gerçekten ne yaptığıyla ilgili soru işaretleri doğurdu.
There was a lot of consternation when AFRICOM was launched, mainly because they didn't explain their objectives in Africa very well, and so people were very suspicious.
AFRICOM başlangıçta hedefini iyi açıklayamadığı için büyük tedirginliğe yol açtı. Birçok kişi yeterince bilgileri olmadığı için projeye kuşkuyla yaklaştı.
Giderek artan terör tehditleri Amerika'yı kendi istihbaratını toplama ve başka askeri operasyonlar yapma konusunda harekete geçirdi. Stratejik ve Uluslararası Araştırmalar Merkezi uzmanı Richard Downey, Amerika'nın Afrika'daki varlığını sınırlayarak bu kuşkuları dağıttığına inanıyor.
AFRICOM's mission is becoming clearer, and as it's retreated into a more traditional operational role, I think that's actually helped AFRICOM's
AFRICOM geleneksel bir çalışma yürütme yöntemini benimsedikçe bölgede daha anlaşılır hale geliyor. Bence bu da AFRICOM'un kıtadaki imajına yardımcı oluyor. Herkes AFRICOM'un orada ne yaptığını daha iyi anlıyor.
image within Africa. People understand a little.
Uzmanlar Amerika'nın kapasite arttırma misyonunun uzun vadeli bir çaba olduğunu vurguluyor. Amerikan askerleri genelde eğitimsiz ve profesyonel olmayan ordularla çalışıyor. Bu nedenle bu çabanın onlarca yıl sürebileceği tahmin ediliyor. Hülya Polat, Amerika'nın Sesi, Washington.